Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli gönül dostlarımız, bugün münebbihat derslerinden tembihlenmeye geldik inşallah. Başta kendimiz olarak, sonra cümleten hep beraber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri nelerle uyarmış, bizlere dünya ve ahiretin huzuru için, saadeti için nasıl olmak gerekiyor, ne yapmak gerekiyor, gerek dini, gerek duygusal yönden Müslüman nasıl olması gerekiyor. Bununla alakalı İbn Hacer el-Askalani'nin münebbihatından, uyarılarından inşallah kendimize örnek alacağız, kendimize bir uyarı alacağız. Buna göre de hayatımıza çeki düzen vereceğiz. Tabii biz bu dersleri ders okumak için, video çekmek için nasıl değil. Bir taraftan başta kendim olmak üzere ve takip edenler olarak içinde bulunmuş olduğumuz sahada, gerek cebimizdeki telefonda, evimizdeki televizyonda, içinde bulunmuş ortamda dünya ile alakalı o kadar çok şey var ki, kötülüklerle alakalı, çirkin olan şeylerle alakalı o kadar çok şey var ki biz de bu derslerle hayatımıza biraz sünnetten, Kur'an'dan, örnek insanlarla, sahabeyle, tabiinle, diğer programlarımızla beraber hayatımıza bir pencere açmak ki gerçek bizi yaratanın yolunda bir pencere açmak, yaratanın bize göndermiş olduğu elçinin yolunda gidebilmek için bir pencere, bu pencereden bu hayatımıza ilhamları kabul etmek ve hayatımızı süslemek. Evet, bugün okuyacağımız derste Ve an Yahya İbni Muaz radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor ki Ma'asallâhe kerimun. Evet. Kerim olan kimse olmadı. Yani ma'asallâhe asi olan kimse olmadı. Ne olmadı? Kerimun, kerim olmadı. Ma'asallâhe asi olan kimse olmadı. Ne? Kerimun, keremli olan bir kimse olmadı. Kerim ne demek? Evet, cömert demek, saygın insan demek, nazik insan demek, yüce insan demek, kibar insan demek. Niye? Çünkü kerem nedir? Peygamber ahlakından keremlik manasında vasıf, bu keremlik sıfatıyla muttasıf olmanın içerisinde masiyet, isyan yoktur, kibir yoktur, bencillik yoktur, egoistlik yoktur. Ne vardır? Yumuşak kalplilik vardır, merhametli olmak vardır. Maasallah'a asi olan kimse olmadı, ne olmadı? Kerimun, keremli olmadı. Tabi bu asi, asilik evvela insanoğlu Rabbine asi oluyor. Peygamberine asi oluyor. Allah ve Resulüne asi olduktan sonra İnsanlar ki asi olmamak elde değil. Evvela bizler Rabbimize ve Resulüne asiliğimiz varsa, ne demek asiliğimiz? Eğer Kur'an'ına tenezzül edip bakmıyorsak, onu dinlemiyorsak, hayatımıza Kur'an ve sünnete uydurmuyorsak, evvela biz Rabbimize karşı asi olduğumuz için de bunun tecellisi insanlara daha çok sirayet edecektir. Onun için cömert olamayız, onun için hoşgörülü olamayız, onun için karşı tarafın hatalarını affedemeyiz, saygın, nazik insan olamayız. Maasallah'a asi olan olmadı, ne olmadı? Kerimin, keremli olmadı. Ve mâ âthera dünya alel ahiret. Dünyayı ahirete tercih eden kimse de olmadı. Ne olmadı? Hakimun, hikmet sahibi, hikmet ehli olmadı. Niye? Çünkü dünya, yukarıda da hadis-i şerifte de buyurmuştu, hemmü dünya zulletün fil kalbi. Dünya nedir? Kalpte bir gölgedir. Evet, bir karanlıktır. Dünyayı ahirete tercih olan kimse de hikmet ehli olmadı. Hikmet ehli ne demek? Bilgili olmak, akıllı olmak, sağduyulu olmak, doğruyu yanlışı ayırt edebilir olmak, firaset sahibi olmak, yani doğruyu yanlışı ayırt edebilmek. Ama hırsımız dünya olduğu zaman, dünya ki çabuk gelip geçen ve çabuk kaybolan bir şeydir ki bu bundan kaynaklı olarak ne yapar? Hırsı insanı daha çok sarar. Bu hırstan dolayı da dünya hırsı olan kimse ne yapmaz? Hikmetli olamaz. Hikmetli düşünemez. Sabır gösteremez. Bir netice beklemez. Dolayısıyla dünyayı ahirete tercih eden kimse de hekim, hikmet ehli olamaz. Bir tane daha okuyalım. Ve anil Ameşi radıyallahu anh'tan rivayet edildi ki men kâne ra'su mâlihi ettakva. Her kimin malının başı, yani e, en kıymetlisi, en değerlisi eğer takva olursa, yani ne? Takva, sakınmak, korunmak, Allah'ın yolunda gitmek, Allah'ın hudutlarına uymak. Evet. Her kimin takva olursa. Takva kelimesi vaka yaki yukayeten evka yuki itteka yettaki ivteka yettaki'den gelmektedir. Asıl kuvvetli olmak demektir. Vaka vak kuvvetli olmak demektir. Bu kökten gelip kuvvetliliğin asıl tecellisinin sakınmak olduğu bir insan gerek hatalara düşmekten, bela ve musibetlere kendisini götürecek şey, şekilde karşısına çıkan işlerden kendisini koruduğu vakitte kuvvetli olmuş olur. Çünkü e, kuvvetli olmak illa belanın içine daldıktan sonra güç göstermek değildir. En büyük kuvvetli olmak belaya düşmeden, günaha düşmeden, hataya düşmeden ne yapabilmek? Karşısına durabilmek, ona bir cesaret gösterebilmek, oradaki sınırları bilmektir. Malının başı, yani değerlerinin başı takva olan kimse kelletil elsünü an vasfi ribhi dinihi, dininin karını anlatmaktan ne yapar? Adeta dili tutulur. Yani e, O kadar çok dili yetişemez yani, lal olur. O takvalığın karşılığında Allah'ın kendisine vereceği mükafat o kadar çok olur ki lisan onu ne yapamaz, anlatamaz. Ve men kâne ra'sü mâlihi dünya. Her kimin malının değerlerinin yani e, başı mal, re'sü mal, yani malın başı demek ama burada gerek fiziki anlamda mal anlayalım ama fiziki anlamdaki malın da daha üstünde olan şey insanın kalbindeki dünya sevgisi, dünyaya vermiş olduğu değer, kıymet. Bu olursa evet, kelletil elsüne an vasfi husrani dinihi. Evet, o kimsenin dünyasının, evet, dininin husranlığını anlatmaktan da ne yapar? Lisanlar adeta tutulur. O kadar çok hataya düşer, günaha düşer, isyana düşer. Bundan da sakınmak lazım. Yani burada akıllara şu gelebilir veyahut da bir kendimizce bazen böyle inadı insanlar hemen başka bir yere çekerek şunu söyleyebilir. Ya Müslüman zengin olmayacak mı? Müslüman olmayacak mı? Hayır kardeşim. Müslüman en iyi zengin olacak. Müslüman işini gücünü en iyisini yapacak, en dürüstünü yapacak. Zaten Müslüman işini gücünü düzgün yapıp, kazancını iyi yapıp onu da Allah yoluna harcadıktan sonra merak etmeyin. O imkanı olmayanından daha çok sevabı girmiş olacak. Ne kadar insanlara hayır ulaştırıyorsa oradaki zaten amaç ve gaye, oradaki dünyalıktaki kazanç, dünyalıktaki kar, İslam'ın, Kur'an'ın, insanın huzuru olduktan sonra o da nedir? Ahiret amelidir. O da nedir? Takvanın yoludur. Düşün, trilyonlarınız var. O trilyonlarınızı eğer nefsinizin arzu ve istekleri yönünde harcıyorsanız o sizin demek nedir? Dünyaya vermiş olduğunuz, şey, dünyalık için yapmış olduğunuz ameldir. Ama siz o trilyonlarınızla insanları doyuruyorsanız, insanlara yemek ikram ediyorsanız, insanlara <clears throat> hizmette bulunuyorsanız, gerek yurt dışında olsun, gerek savaş bölgelerinde, Filistin'de, Gazze'de insanlara bir taraftan yardımlarınıza destek oluyorsanız, Afrika'daki insanların gerek hayatlarını sürdürmesine destek oluyorsanız ve hususiyette de içimizde bulunmuş olduğumuz ülkemizde medrese, Kur'an kursu, ilim meclislerine destek oluyorsanız, inanın o ticaretiniz, o paranız, pulunuz sizin için bir şey değil. Bilakis takvanızı, ahiret amellerinizi daha çok arttıracak çok büyük bir unsurdur. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize şuurlu Müslüman olmayı, cümlemize yapmış olduğu amelleri, yapmış olduğu dünyalık gözüken işleri bile ahiret işi olarak yapmaya muvaffak eylesin. Ne demek istiyoruz? Dünyalık gözüken mal, mülk dünyalık diye gözükebilir ama bu mal, mülk Allah yolunda, insanlık yolunda harcandığı müddetçe ve o şekilde o rıza doğrultusunda kazanıldığı müddetçe hepsi ahiret azığıdır. Rabbim cümlemizin ahiret azığını müjdat eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Selamette kalın. Allah'a emanet olun.